Evet arkadaşlar, hepinize bugün tekrardan merhaba arkadaşlar. Pardon, tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane roleplay videosu çekeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar otuz abone özel bir video çekmiştim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki challenge videosu. Onu da arkadaşlar kanalımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz arkadaşlar. O videoda dediğim gibi izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bir intro yaptım başlangıçta. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar intromu da. Ee, o zaman hemen laf uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. He, burada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman video başlayalım. Of, canım da çok canım da çok sıkıldı ya. Arkadaşımı arayayım en iyisi. İnşallah gelir o da. He. Dürt, dürt. Alo kanka, cevap ver lütfen.
Merhaba kanka, ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim kanka.
Şey kanka, ben sana bir şey söyleyecektim. Hani sen bizim evin yakınlarında oturuyorsun ya, direkt köşemizdesin. İşte sen de bizim eve gelsene bir kanka. Böyle biraz ne bileyim bir şeyler yapalım. Kitap falan okuruz. Ders çalışırız. Ne dersin?
Tamam kanka, geliyorum hemen, yoldayım.
Tamam. İnşallah gelir.
Merhaba kanka.
Aa, korkuttun beni. Ben de etrafa bakıyordum. Korkuttun beni ya.
Zil çaldı. Bir şey var. Bir şey var.
Hmm.
İçeri.
Tamam kanka. Kanka ders çalışalım mı?
Kanka hayır ya, boş ver dersi. Birazdan çalışırız. Kanka sana bir YouTube kanalı açalım mı benim?
Ne? Kanka ben YouTube kanalı yapamam. Hayır yani.
Ben sana inanıyorum. Bak şimdi. Buradan hemen bakacağız. Bak şimdi
Aa kanka, ben YouTube kanalı yapabilir miyim? Ne videosu çekeceğim bari? Onu söyle bana lütfen.
oyun videoları çekeriz beraber. Bak şimdi kanka. Burada söylüyorum, benim yüz altmış abone bir tane kanal var, tamam mı? Şimdi dersin ilk öncesinde güzel güzel elbiseler alalım, tamam mı?
Tamam kanka, iki dakika durur musun kanka ya?
Tamam kanka, tamam.
Bir dakika kanka, bir şey yapacağım hemen şu şuradan hemen bekle. Heh. Çarşamba günü başlıyormuş bizim dersler. Allah'ım, yani yüz yüze dersler başlıyormuş çarşamba. Vallahi online'dan da bıktım gerçekten.
Kanka ya sonunda bıktım şu online'dan arkadaş.
Aynen ya. Neyse bana kıyafet almaya gidelim. Ne diyeyim artık ya.
Gel kanka, şimdi ben bir tane araba çıkaracağım.
Tamam kanka. Kanka ya. Sen, yani sen zenginsin, böyle arabam var ve arabayı <laughs> ben mi süreyim? Otur kanka. Kanka. Ben arkaya oturacağım. Arkası çok keyifli. Heh.
Tamam. Gel bakalım şimdi kanka. İki saniye. Çok güzel elbiseler alacağız, tamam mı sana?
Tamam.
Bak Çok iyidir yani bak.
Hmm, çok güzel, evet çok güzel. Birazdan başım dönecek, buradan düşeceğim.
Evet kanka. Gel bakalım kanka.
Geldim.
Gel bakalım şimdi kanka, istediğini seç bakalım buradan.
Tamam kanka, ben şu ikisini alayım, alayım. Giyinme odasına giy giyinme odasına gidip orada giyineyim, sonra ben tekrardan geleyim.
Tamam kanka.
Acaba kankam beni sevecek mi? Bakayım nasıl olmuşum. Nasılım kanka?
Kanka acayip güzel olmuşsun. Bayıldım. Şimdi gel bakalım kanka, senin saçlarını böyle bir düzeltelim.
Tamam kanka.
Güzel. Saçlarını prenses gibi yapalım. Gel bakalım.
Tamam kanka. Hı.
Şimdi eee, hemen oyuna gireceğiz.
Ya kanka ya ama aslında ben biliyor musun beceremem ya.
Hayır kanka, sen benden de güzel yaparsın. Merak etme.
Hayır yani ben tam oyunları oynuyor oluyor olabilirim ama yani sonuçta çok da oynamıyorum ve kötü oynuyorum.
Ya, oğlum hayır kanka ya. Çok güzel oynarsın sen. Konuşursan. Şimdi kanka ilk önce saçını hangi renk yapacaksın ona karar ver. Bence kahverengi yakışır sana.
Tamam. Neyse kanka ben o zaman saçımı yap saçımı yapacağım da kuaförü beklerim kanka. Ne dersin?
Tamam kanka, iyi olur.
Acaba saçım nasıl oldu ya? Gerçi aynadan görebiliyorum, doğru. Ku kuaför e, nasıl yaptı acaba saçımı, çok merak ediyorum kuaför. Güzel yapıyorum hanımefendi saçınızı, çok güzel yapıyorum. Oh iyi bari güzel yapıyormuş. Kanka sen niye geliyorsun ya? Kanka
Kanka ben saçımı yıkatacağım. Böyle oraya.
iyi tamam kanka. Yalnız onlar boyatıyor saçını kanka. Heh, oraya yıkatıyorsun. Hmm, çok güzel oldum ben. Neyse acaba saçım nasıl oldu kanka? Kanka boş ver, ben ödeyeyim parayı ya. Heh, al al ben parayı ödeyeyim.
Al bakalım.
Ya kanka neyse tamam. Çok <laughs> istedi. Aa burada biri geldi. Neyse. Gel kanka gidelim biz istersen. Gel.
Evet. Kanka çok güzel oldu.
Gel.
Şimdi evde ben sana bir tane hesap açacağım, tamam mı?
Ne yapacaksın kanka?
Evde sana bir tane hesap açacağım.
Ne hesabı? Tamam kanka.
Ay tam da yağmur yağıyormuş ya.
Ay.
Şöyle bakalım. Biraz hızlı yapayım. İyicesi arttırıldı.
Ay kanka cama bakmak çok güzel ya. Arabadaki cama bakmak.
Hızlandırdım.
Çok hızlı değil mi?
Ay evet. Ay çok hızlı kanka. Midem bulanacak. Biraz yavaşlatan ama yavaşlatır mısın şunu lütfen?
Kanka bizim ev nerede?
Kanka ne bileyim, evi kaybettik. Heh, burada bak kanka, bizim ev bura. Evet, bizim ev şurası. Kanka ah. Kanka kaza mı geçeceksin? Ne yapacaksın ya?
Pardon kanka, pardon pardon. Gel kanka hadi içeri.
Oh.
Şimdi kanka ben senin tabletini şu koltuktan bir alayım ilk önce. Gel bakalım yanıma.
Tamam.
Kanka. Bak şimdi ben burada kanka sen YouTube'a giriyorum, hesap açıyorum, tamam mı?
Tamam.
Hesabının adı ne olsun YouTube hesabının?
Ne?
YouTube hesabının adı ne olsun kanka?
Hmm, bir düşüneyim, düşüneyim. Ne olsun ki? Düşüneyim. Kanka kanalımın ismi Enerji Oyun olsun.
Wow, çok güzel bir isim. Ben hemen açıyorum. Kanka bir fotoğrafın ne olsun?
Böyle ee, bir tane siyah ayna var kanka. Halay çeken sarı saçlı bir kız var ve onun, onun yanında da bir hayvan var kanka.
Tamam kanka, onu yaptım ve tamamladı. Ben şimdi hemen kendi telefonumdan e, abone olayım sana.
Kanka çok güzel olmuşum değil mi ya kanka?
Gerçekten kanka acayip güzel olmuş. Hakikaten benden bile güzel olmuş.
<laughs> Teşekkürler.
Ben, ben şimdi senin dokuz abone oldum. Diğer hesaplardan dolayı. Ha.
Tamam kanka, iki dakika dur, ben gözümü çıkartıp geliyorum kanka.
Tamam, şimdi beş abonem var.
Gözlüğümü bıraktım, gideyim kanka yanına. Oh, bu gözlüğü süs olsun diye takıyordum. Hiç gözüm bozuk değildi aslında ama.
Kanka çok güzel olmuşsun.
Teşekkürler kanka. Vallahi ben artık artist giymeye karar verdim.
Tamam kanka, dur bir dakika. Sana tabletini vereyim hemen. Al bakalım kanka.
Kanka şimdi ilk videomu hangi video yapsam ki kanka?
Arkadaşımla birlikte bu bakalım yap. Olur.
Ya da kanka şey yapayım mı? Bir tek başıma ayakta durmaya çalışayım bu YouTube kanalı işinde. İlk önce tek başıma video çekmek istiyorum kanka.
Tamam kanka, ben o zaman seni izliyorum, tamam mı?
Tamam kanka, ben e, tabletten oynayacağım kanka bu arada.
Tamam kanka, ben seni
Bekle, şu koltuktaki tableti alayım hemen. Hı.
ilk videomu yaz.
Tamam, ilk videom e, Roblox'taki Tower of Hell olsun mu?
Olur olur, çok güzel olur.
Tamam ben kanka odama gidiyorum, hemen başlıyorum o zaman ilk videoma.
Tamam kanka. Ben de burada video çekeyim bari.
Yok kanka sen video çekme, sesin gelir. Olmaz video.
Tamam kanka, ben de bari biraz Instagram'a bakayım.
Okey kanka. Ee, hemen o zaman ben de videoya başlayayım en iyisi. Şöyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tek başıma e, Roblox'ta Tower of Hell oynayacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Oh be, sonunda bitti ya. Sonunda bitti. Çok zor işmiş. Valla.
Çekeyim, gel bakalım. Fotoğraf çekelim beraber.
Tamam kanka, fotoğraf çekelim.
Çekeyim. Evet, çek ve bunu Instagram'a yollayayım hemen.
<laughs>
Yolladım. Arkadaşım linkini yolladım. Kanka bundan sonra artık senin kanalına da abone olacaklar.
Oley.
Evet. Şimdi bakayım kaç abone var. Kanka on abone olmuşsun.
Oha. On abone mi yok be? Hemen özel video çekiyorum kanka tek başıma.
Kanka şimdi abonenin bayağı artıyor. on beş abone oldu şimdi.
Yuppi.
Şimdi on altı. Bakıyorum. on yedi, on sekiz. Oo, bakıyorum. on dokuz ve yirmi abone oldun kanka.
Kanka yirmi abone mi? Yuppi.
Kanka gel şimdi bunun adına bir dans edelim seninle.
Tamam kanka, bunun hatır hatırına dans edeceğim ben. Bunun hatırına dans edeceğim.
Tamam kanka. Ben şimdi senin için bir şarkı açacağım hemen.
Yok kanka, açma.
Kanka bir şey diyeceğim. Hani sen bir YouTuber oldun ya. Bir şeyler sen de bir eve taşınalım.
Hı. Tamam kanka.
Parasını ben veririm, merak etme, benim param var.
Tamam kanka.
Gel bakalım sana ev seçelim şimdi. Nasıl hangisi?
Ee,
Ev yap.
tamam. Bir dakika ya kanka. Ben bir hemen iki dakika ev yapayım. Kanka oha, ev gerçekten acayip derecede güzel. Kanka bakmak istiyorum. Oh my god, evin havuzu var.
Gelsene bir yere. Alın bakalım.
Bir dakika.
Baba.
Kanka oh my god, gerçekten acayip derecede güzel kanka. Çok teşekkür ederim.
Evet kanka.
Yıllar sonra. Ay dur, e, video çekeyim kanalıma ya. Oh.
Hı, şimdi hemen şu videoyu da çekeyim. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, arkadaşımla birlikte bir roleplay videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ee, çok çalışkan bir kız çocuğu arkadaşlar. Ee, sonra YouTuber oluyor arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.